Bugün bir Aralık mı? iki Aralık.
Bir, bir Aralık.
bir Aralık.
Öyle mi? Hmm. Vay anasını. Zaman çok çabuk kayboldu.
Evet.
Kıymetli dostlar, yine ee, Ulubey Köyü müydü burası?
Ulubey,
Ulubey.
Ulubey Aydınlar.
Aydınlar Köyü.
Aydınlar Köyü'ndeyim. Ulubey Aydınlar'dayım. Kıymetli arkadaşlar, e, bu Adil kardeşim kasabamızda e, ikamet eder. Salıpazarı'nda, Samsun'da. Ama Ordu'da asıl e, şeyi köken Ordu.
Toprağı Ordu.
Toprağı Ordu diyelim. E, kıymetli kardeşimizin aynı zamanda enişte diyebilirim kendisine. Çünkü benim sınıf arkadaşımla hayatını birleştirdi. E, doğru mu?
Evet.
<laughs> Şimdi değerli arkadaşlar, biz bir aileyiz her şeyden önce. Böyle biraz e, samimi davranıyoruz. Hasan abi uzak durma. E, buradayız biz. Uzak yerde değiliz. Adil Bey, sana fazla yormayacağım ama bana gerçekleri anlatacaksın. Bu bahçende nasıl bir sorun vardı? Şimdi nasıl bir gelişme var?
Benim benim bu bahçe eski dikim ve Ordu kara fındığı derler.
Geleceğe karşı nasıl bir ümitlisin?
O kara fındıktan vardı. Fındığım komple burada sarardı, kurudu. Ben de sebebi kireçlenme, e, asit fazlalığı, pH'i yüksek.
Sebebi ne?
Ben de bunu söktüm, çakıl diktim. Çakıl diktikten sonra yapmadığım iş kalmadı. Daha sonra Adem Candan Bey'le diyalog içine girdik ve onun Aysa organik bitki besleyici, solen solucan, onları kullandım. Ve kullandıktan sonra bir yıl kullandım. Bir yıl kullandıktan sonra bu görmüş olduğunuz fidelerim küçüktü. Ve bir senede aldı kendini gitti. Ben bu kadar bir farkını gördüm. Ve herkese bu ürünü tavsiye ederim normalde.
Bak arkadaşlar, şimdi size hemen e, sen devam et abi. Bak e, kıymetli dostlar, e, bu arkadaşımız sağ olsun Leonardit'i yüzeye attı.
Evet.
E, ama toprağımız püfür püfür oldu. Buraya bakabilirsiniz. İyi bakabilirsiniz buraya. E, sıvı losyonumuz da bu hale geldi. Yine bir canlı örneğimiz de yine burada var arkadaşlar. Bu ocaklar, bakın toprağımız e, karınca ayağı gibi oldu her tarafı.
Evet.
Doğru mu Adil Bey?
Doğru, doğru.
He. Şimdi işte gördüğünüz gibi sürgünlerimiz, bu bizim eserimiz değil mi? Şöyle yanıma gel.
Evet. O, o, bu sürgün hemen hemen bir metre, bir metre büyüdü.
Yanıma gel.
Şuradan yukarısı büyüme. Bir yıllık.
Evet. Bu böyle bir gelişme var mıydı daha önce?
Bir yıllık. Yoktu. Gelişmiyordu.
Ve birçok yerle de görüşüyordun.
Evet.
İnatla üzerinde durduk.
Bu Adem Bey'i çok takip ettim. İki yıl takip ettim. İki yıl sonra karar ettim. Dedim ki ben bu bitki besleyi kullanacağım. Ve kullandım. Ve şu an Adem Bey çok memnun. Benden fazla memnun.
Valla ben şimdi böyle bir başarıyı gördüğüm zaman arkadaşlar memnun olmamak diye bir şey var mı? Hasan abi yanıma gel şöyle ya.
Evet, evet, evet.
Sen de benim burada e, Bizleri takip ediyorsun, bizim ürünleri kullanıyorsun.
Evet, evet.
Kıymetli dostlar, e, mutluluksa mutluluk, başarıysa başarı. Doğru mu Hasan Bey?
Evet, evet.
Yani siz biliyorsunuz, ocak büyütebiliyor muydu burada?
Yok, yok. Burası hep kupkuruydu.
Kupkuruyor değil mi? Bu bugün yağmur yağdı da arkadaşlar.
Evet, fındık yoktu.
E, ayağımız çamur. Burası ben geldiğim zaman geçen yıl e, Adil Bey'e şunu dedim. E, toprağınız aşırı dedim kireçli. Doğru mu?
Evet.
Analiz raporu var mıydı bende?
Sende yoktu.
Ama biz, sen biliyordun.
Ben biliyordum.
Konuştum. Yanlışım var mı?
Yok, doğru.
Doğru yoldayız arkadaşlar. Bundan sonra ne bekliyorsun bizden Adil Bey?
Bundan sonra ben sizden fazla bir şey beklemiyorum. Sadece sizin yapmış olduğunuz bitki besleyici ilaçları kullansam yetiyor bana.
Oh oh oh. Çok, o da güzel. Ee, bundan sonra yalnız bir sizden ricamız var. Artık dalı büyüttük ama dalı yönlendirmek sizin elinizde.
Taçlandırma.
Bunu taçlandıracağız. Yani e, uçtan üç gözenek dışarıya bakan, dışarıya
Evet.
Ha, üç, üç gözenek keseceğiz değil mi?
açıyoruz. Evet, evet. O, o zaman taçlanır.
Ya üç üç
Bir, iki, üç.
Evet.
olur, dört olur. Bak şuradan da olabilir. üç.
Şuradan keseceksin ki dışarı gelsin.
Hatem abi bak şurası daha ideal burada.
Tamam, dışarı bakacak.
Ama e, buradan daha fazla e, sürgün gitmeye, obur sürgün gider aynı bunun gibi.
Ama üç tane deyince üç tane de çok şey geliyor.
üç şuradan dışarıya bakan şuradan kes.
Şuradan kes.
<laughs> Evet.
Evet. üç gözenekten kesersen iki göz, üç göz ama e, eğer dalı e, büyük gövdeli yapmak istiyorsan, verimi bir iki üç yıl geciktirmek istiyorsan biraz sert bu da.
Dışarıya bakan gözenek.
Ya aşağıdan biraz aşağıdan.
Evet. Aşağıda ama
He. O yüzden bu dersten erken verim.
evet o taclanacak, e, verime yatacak e, gelecek yıla, daha sonraki yıla.
Yani, yani. Evet.
Ama derin kesersen, buna sert budama diyorlar arkadaşlar. Derin kesersen e, bu sefer. Bak şimdi burada bir şey daha belirteceğim Hasan abi. Şurada bir dalımız gelişiyor.
Evet.
Şu iç çataldan burayı keseceğiz arkadaşlar. Keseceğiz. Dışarıya yönelen dalı bırakacağız.
He.
Kardeşlenmesi de güzel bunun. Artık bu verime yatmış. Bak bu yıl güzel burada fındık verir bu.
Fındık, fındık verecek.
Ama bunun fındığından bir şey bekleme. Şuradan kesiyoruz. Arkadaşım bunu şey yap, yakın çekim yaparsan arkadaşlar ihtiyacı olan bayağı bir yeni çiftçi olan arkadaşlar var.
Şuradan.
Evet, bu içeriye olan bu dalı kesiyoruz. Bu çatalı. Bu ocaktaki dalımız dışarıya doğru, doğru yönelecek.
Evet.
Tabi burada bakımı yapılacak. Bir de mesela bu şu anda gelişme anında ya. Bu içindeki e, ince e, sürgünleri kesiyoruz.
İnceler.
E, bitki kısa zamanda kendini toparlasın.
Yok, az önce ben testere getirdim ama işte <laughs> toprak geç diye bıraktım orada.
Arkadaşlar e, hepimize hayırlı olsun. Bu güzel başarıları sizlerle e, bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum, huzur buluyorum. Saygılar.